Kehf kıssasında saklı sırlar var. Allah, Kehf kıssasında inkarcı kavimlerinden ayrılan iman sahibi gençlerin yaşadıkları yerden uzaklaşıp mağaraya sığınmayı tercih ettiklerini Kehf suresinin bir başka ayetinde şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Madem ki siz onlardan ve Allah'tan başka taptıklarından kopup ayrıldınız. O halde dağlara çekilip mağaraya sığının da Rabbiniz size rahmetinden bolca bir miktarını yaysın ve işinizden size bir yarar kolaylaştırsın. Ayette Kehf ehlinin inkarcıların fikir sisteminden tamamen ayrıldıkları, uzaklaştıkları ifade ediliyor. Bu ayrılık inkarcılarla iman edenler arasında fikri bir çatışma meydana getirmiştir. Ve inkar edenler Müslümanlar üzerinde bir baskı oluşturmuşlardır. Bu baskının neticesinde iman edenler kendilerini tamamen tecrit etme ve inkarcılardan tamamen koparma ihtiyacını hissetmişlerdir. Mağaraya sığınma da bu tecrit durumunu ifade ediyor. İşte biz de şu anda ayette bahsi geçen Ashab-ı Kehf gençlerinin sığındığı düşünülen mağaradayız. Allah Kehf suresinin on dördüncü ayetinde bu gençlerin kendisine iman etmede ne kadar kararlı ve sabırlı olduklarını da bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onların kalpleri üzerinde sabrı ve kararlılığı rapt etmiştik. Krala karşı kıyam ettiklerinde demişlerdi ki, bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. İlah olarak biz ondan başkasına kesinlikle tapmayız. Eğer tersini söyleyecek olursak andolsun gerçeğin dışına çıkarız. Ayette Kehf ehlinin gizlendikleri dönem sona erdiğinde kralın karşısına çıktıkları belirtiliyor. Bu dönem Allah'tan başka güçlerin ilah haline getirildiği, inkarın insanlar arasında yayıldığı ve din ahlakından uzaklaşıldığı bir dönemdir. Müslümanların inançları baskı altına alınmıştır. Buna rağmen Kehf ehli, krala hiçbir koşulda Allah'a bir olarak iman etmekten vazgeçmeyeceklerini, Allah'tan başka hiçbir şeye tapmayacaklarını söylemişlerdir. Eğer usulen de olsa tersini söyleyecek olsalar, bununla Allah'a karşı suç işlemiş olacaklarını samimi kanaatleri olarak ifade etmişlerdir. Ahir zamanda insanların Yüce Allah'tan başka ilahlar edindikleri, inkarı yaygınlaştırdıkları bir dönemdir. Aynı şekilde ahir zamandaki samimi Müslümanların da dönemin baskıcı ve totaliter rejimleri karşısında imanlarını aynı kararlılık ve cesaretle korumaları gerekiyor.
Dönemin baskıcı, zalim ve otoriter kralı karşısında gösterdikleri bu cesur ve kararlı tutum, onların samimi Müslümanlar olduklarının da bir delili niteliğindedir. Her şeyi kaderde en güzel şekilde Allah yaratır ve Allah dilemedikçe hiçbir güç onlara bir zarar veremez. Bu gerçeği bildikleri için çok güzel bir tevekkül ve kararlılık örneği göstermişlerdir. Ayette geçen rapt etmiştik ifadesi her şeyi kaderde Allah'ın yaptığına bir işarettir. İman edenlere zorluklar ve sıkıntılar karşısında sabretme gücünü de kararlılığı da veren Allah'tır. Ayrıca Kehf ehlinin Allah'a olan güçlü bağlılığının ve sadakatinin önemli belirtilerinden biri bu kişilerin genç olmalarıdır. Kehf ehli genç olmalarına rağmen bu gençliklerinin kendilerine sağladığı tüm imkanları Allah'ın rızasını kazanmak için kullanmaya adamışlardır. Allah'a ibadet edebilmek için her şeyden vazgeçip bir mağaraya sığınmayı göze almış olmaları ve böylesine bir kararlılık göstermeleri, şüphesiz ki bu gençlerin Allah'a olan güçlü sevgileri, bağlılıkları ve sadakatleriyle açıklanabilir. Allah Kur'an'da Kehf ehlinin Allah'a olan güçlü imanlarını ve göstermiş oldukları teslimiyetli tavırlarını şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sen yoksa Kehf ve Rakim ehlini bizim şaşılacak ayetlerimizden mi sandın? O gençler mağaraya sığındıkları zaman demişlerdi ki, Rabbimiz katından bize bir rahmet ver ve işimizden bize doğruyu kolaylaştır, bizi başarılı kıl. Gençlerden oluşan Kehf ehlinin yaşadıkları alışılmışın dışında metafizik olaylardır. Hayatlarının her anı mucizevi gelişmelerle doludur. Kehf ehlinin mağaraya çekildikten sonra uzun yıllar mağarada uyudukları bir sonraki ayette şöyle anlatılır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Böylelikle mağarada yıllar yılı onların kulaklarına vurduk. Derin bir uyku verdik. Günümüzde de bir kısım Müslümanlar bir nevi rahmani uyku içindedirler. Bu sayede insanları dinden uzaklaştırmaya çalışan materyalist ideolojilerin sebep olduğu belaların dehşetinden ve şiddetinden etkilenmiyorlar. Bu maddeci akımlar yüzünden oluşan ahlaki dejenerasyondan, zulüm ve kargaşadan etkilenmeden Kur'an ahlakını yaşamayı sürdürüyorlar.